Otel araç takibi nasıl yapılır? Kullanımda olan ya da bir planlama ile verilen otel araçlarını takip etmek için kullanılan ekrandır. Araç takip listesinde kayıt oluşturmak için öncelikle araç listesi kısmından ya da kayıt ekranındaki satırda bulunan 3 noktaya tıklayarak araç kayıtlarını oluşturmalıyız. Araç seçildiği an tanımlanan markası ve plakası otomatik olarak kayıt ekranına gelir. Aracı alan kişi, aracı teslim eden kişi zorunlu yazılmalıdır. Verilen tarih ve saat kayıt açıldığı an sizlere kolaylık olması açısından günün tarihi ve saatine göre program tarafından otomatik atılır. Eğer gelecek tarih ve saatli bir planlama varsa sağ taraftaki planlama kısmı doldurularak kayıt oluşturulmalıdır. Bu durumda verilen tarih ve saat silinebilir. Aracın başlangıç kilometresi, varsa kullanım amacı ile ilgili not girilebilir. Aracın dönüş tarihi ve saati iade butonuna basıldığı an program tarafından atılır. Teslim edildiğindeki kilometre bilgisi, iade alan ve iade eden kişiler de bu alanlara yazılır. Kaydı oluşturan program kullanıcısı, tarihi ve saati program tarafından otomatik atılır. Kaydı oluşturduğunuz an kullanımda olan araçlar tabinde filtrelenir. Eğer iptal işlemi yapılacaksa kayıt içindeki iptal butonuna tıklayarak işlemin iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Bu durumda kayıt iptal tabinde filtrelenir.